Herkese iyi akşamlar. Evet, söz verdim. YouTube kanalını tekrar canlandıracağım diye ve karşınızdayım. Gündem oldukça yoğun. Galatasaray'ı konuşacağız. Transferleri, daha doğrusu yapılamayan transferleri konuşacağız. Biliyorum hepiniz sabırsızlıkla bekliyorsunuz günlerdir haklı olarak. Galatasaray neden transfer yapmıyor? Neden bu saate kadar hala bir golcü alınamadı? Biliyorsunuz lig başlayacak artık. Cumartesi günü Ankaragücü maçıyla ve yarın akşam zaten Türkiye Kupası'nda Galatasaray Boluspor'la karşı karşıya gelecek ve kadrodan gidenler olmasına rağmen şu an için öyle elle tutulur bir transfer yok. Tabii Marcao dışında, Marcao'yu bilmiyorum Fatih Terim'in kaçıncı tercihidir veya acaba o listede kaç tane futbolcu arasından seçilmiştir ve transfer edilmiştir ama bu konuda da çok sorularınızın olduğunu görüyorum. Twitter'da özellikle çok soru soruyorsunuz. Açıkçası Marcao'yu çok takip eden bir spor yazarı değilim. Ancak sizler gibi ben de kısa videolarından izlediğim kadarıyla oldukça agresif, çabuk oynamaya çalışan ve ayağıyla topla defanstan çıkmayı seven bir oyuncu. Zaman zaman çalım yaparak çıktığına da şahit oldum bir iki tane videoda. Bana biraz Chedjou'yu anımsattı bu. Chedjou da böyle severdi biliyorsunuz. Bunları Galatasaray'da yapabilir mi? Bence Fatih Terim bu kadar toleranslı olmayacaktır. Türkiye Ligi çünkü biraz farklı bir lig biliyorsunuz. Ama Marcao'nun şu anda kapalı bir kutu olduğunu söyleyebiliriz. Yani 2-3 tane maçıyla bir futbolcuyu değerlendirmek ne kadar doğru olur? Veya ne kadar izlenim bırakabilir? Bunları zaten hep birlikte yaşayıp göreceğiz ama Galatasaray bu oyuncuyu iki kez Portekiz'de çıplak gözle izledi. Bunu biliyorum. Yani Fatih Terim'in önüne bu liste geldikten sonra scout ekipleri tarafından Fatih Terim kendi görevlendirdiği teknik heyetinden isimlerle bu oyuncuyu iki kez canlı olarak da izledi. Zaten keza yine onlarca videosundan takip edilmiştir mutlaka. Birçok maçı uzun süreden beri takip altındadır ama çıplak gözle de bir oyuncuyu izlemek, yani topsuz alanda da ne yaptığını görmek çok önemli. O nedenle en azından bunu söyleyebiliriz. Tabii sizler haklı olarak golcü transferi bekliyorsunuz. Açıkçası bu konuda ben de büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum bir taraftar olarak, her şeyden önemlisi. Çünkü Ağustos ayından beri Galatasaray taraftarı haklı olarak Gomis'in satıldığı günden itibaren yöneticilerin de söylemlerine inanarak transfer yapılmasını bekliyor. Ve Galatasaray gibi büyük bir kulüpte bunun bugüne kadar yapılmamış olması bana göre skandaldır.
Yani eğer transfer 4 Ocak'ta başlıyorsa ve siz de Galatasaray Kulübü'nü yönetiyorsanız böyle başarısız geçen bir yaz transfer döneminin ardından sizin 4 Ocak'ta çatır çatır orada imzalattığınız golcü transferine, golcü oyuncuları iki tane ise ikisini birden açıklamanız lazım. Hadi diyelim alanın peşinden günlerdir koşuyorsunuz, kamuoyunu da meşgul ediyorsunuz. Bir alan transferidir gidiyor. Ama sizden zaten bir oyuncu beklemiyor ki Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim. Bunu kendisi de ifade etti. İki tane forvet alınmasını istiyor. Hadi diyelim alanın böyle bir pürüzlü durumu var. Yani kulübüyle sözleşmesi devam ediyor mu etmiyor mu? O da daha kesin olarak açıklanmış değil. İşte 19 Ocak'a kadar sözleşmesi var, bu yüzden kampa gitti diyenler var. Galatasaray'la anlaştı, para pazarlığı yapıyor, hala kulübünden kopamadı diyenler var. İşte yeni bir transfer yapacakmış kulübü, o yüzden onu bırakmıyormuş, daha sonra serbest bırakacakmış diyenler var. Ama şu bir gerçek ki alan hala gelmedi. Ve siz yaklaşık 1,5 aydır bu alanın peşinden koşarken diğer golcü oyuncu transferini hala gerçekleştiremediniz. Hadi alan niye gelmedi demiyorum size. Olabilir. Belki çözemediniz. Ama sizin cumartesi günü oynayacağınız bir Ankaragücü maçı var. Ve Galatasaray'ın ligdeki puan durumu zaten ortada. Bir maçın bile o kadar çok önemi var ki. Yani Türkiye Kupası maçını saymıyorum. Galatasaray'ı nasıl siz lig başlarken golcüsüz bırakırsınız? Bunu başka bir yönetim yapsaydı siz acaba ne derdiniz? Birazcık kendinizi taraftarın yerine koyun. Siz acaba bu durumda tepki gösterir miydiniz, göstermez miydiniz?